Narsistlerle ilgili toplumda kök salmış, milyonlarca insanı bir ilişki bittikten sonra bile yıllarca kendi içlerinde bitmek bilmeyen bir sorgulama, özgüven eksikliği ve derin bir değersizlik hissiyle baş başa bırakan çok yaygın ve sinsi bir yanlış anlama var. Genel inanışa göre, eğer bir narsist hala size takıntılıysa, sizi dijital dünyada veya gerçek hayatta gizlice izlemeye devam ediyorsa ya da bir şekilde hayatınızdan tamamen çıkmayı reddedip sürekli yörüngenizde dönüyorsa, bunun nedeni hala sizi çok sevmesi, sizi derinden özlemesi ya da aranızdaki o eşsiz bağdan dolayı büyük bir pişmanlık duymasıdır. İnsanlar bu saplantıyı bir tür kara sevda ya da vazgeçilmezlik olarak romantize etme eğilimindedir. Ancak gerçek bu pembe tablodan çok daha soğuk ve sarsıcıdır. Bir narsist, sevgi, şefkat veya ruhsal bir bağlılık nedeniyle kimseye takıntılı hale gelmez. Ve kesinlikle birçok kurbanın inanmak istediği gibi dünyanın en mükemmel partneri olduğunuz, ona en iyi bakımı sağladığınız veya en büyük fedakarlıkları yaptığınız için de bu saplantı oluşmaz. Gerçekte onları en derinden seven, en uzun süre sabreden, her hatasını affeden ve ruhunu onlar için feda edenlerin çoğu, genellikle narsistlerin en hızlı unuttuğu, en kolay kenara attığı ve adeta hiç var olmamış gibi davrandığı kişilerdir. Çünkü bu kişiler narsistin kontrol edilebilirler klasöründe yer alırlar ve sistem için artık bir bilinmeyen taşımazlar. Narsist için çözülmüş bir bulmaca artık ilgi çekici değildir. Narsistin psikolojik yapısında siz sadece bir partner, bir eş veya bir arkadaş değildiniz. Siz onun varlığını her an dünyaya karşı doğrulayan, ona kim olduğunu hatırlatan ve sahte imajını parlatan canlı bir ayna işlevi görüyordunuz. Çoğu insan narsistik döngüye girdiğinde bu senaryoyu mükemmel şekilde takip eder. Narsist kışkırttığında öfkeyle tepki verir, narsist suçladığında kendini savunmak için saatlerce dil döker. Narsist değerini reddettiğinde ise kendini kanıtlamak için daha fazla fedakarlık yapar. Ancak siz, sistemin hayatta kalması için ihtiyaç duyduğu o tepkisel yakıtı vermeyi kestiğinizde, dramatik olmayan ama narsistin tüm dünyasını başına yıkan o sessiz an yaşandı. Bu, narsistin üzerinde durduğu zeminin sessizce çekilmesidir. Carl Jung'un derinlik psikolojisi açısından baktığımızda, bilinçli zihinde işlenemeyen ve kabul edilemeyen bu kontrol kaybı durumu yok olmaz. Bilinçaltına itilir. Orada narsistin davranışlarını, uykularını ve düşüncelerini sessizce yöneten, bağımsız çalışan bir kompleks haline gelir.
Narsistler sizi bir sevgili olarak hatırlamazlar. Sizi kendi tanrısal güçlerinin tükendiği, o sarsılmaz kontrol illüzyonunun çatladığı yenilgi anı olarak kodlarlar. Takıntılarının nedeni sizin güzelliğiniz ya da iyiliğiniz değil, onların aşamadığı, bükemediği ve köleleştiremediği bir sınır haline gelmiş olmanızdır. Sizin o andaki sarsılmaz sakinliğiniz, narsist için dünyadaki en korkutucu, en kaotik ve en sarsıcı mesajdır. Onlar için bu durum, kontrol edebildikleri evrende meydana gelen bir sistem hatasıdır ve bu hatayı düzeltememek onları bir saplantı döngüsüne sokar. Bir narsistin takıntısını bir ödül, bir başarı madalyası veya gecikmiş bir sevgi gösterisi olarak görme tuzağına sakın düşmeyin. Bu bir saygı duruşu değildir. Bu, narsistin kendi kontrol yapısındaki o devasa ve korkutucu deliği yamalamaya yönelik bilinçsiz ve umutsuz bir girişimdir. Narsist, ilişkileri bir kalp bağı veya ruhsal alışveriş olarak değil, bir refleks sistemi olarak işletir. Bu sistemde yakınlık değil, öngörülebilirlik esastır. Narsist, bir düğmeye bastığında, örneğin sizi aşağıladığında, terk etmekle tehdit ettiğinde veya sessizliğe gömüldüğünde sizin nasıl tepki vereceğinizi saniyesi saniyesine bilmeye muhtaçtır. Bu öngörülebilirlik ona ben güçlüyüm ve dünyayı yönetiyorum illüzyonunu verir. Siz artık tanıdık şekilde boyun eğmediğinizde narsistin sinir sistemi bu tarafsızlığı işleyemediği için saplantı mekanizması devreye girer. Narsistin iç dünyasında sadece üç temel rol vardır. Gerçekliği tanımlayan merkezi otorite, ona tepki vererek varlığını kanıtlayan karşıt rol ve bu güç gösterisini onaylayan izleyici kitlesi. Bir ilişkiye girerken narsist sizin hayallerinizle, karakterinizin derinlikleriyle veya çocukluk yaralarınızla ilgilenmez, o sadece bu rollerden hangisine ne kadar kusursuz uyum sağlayacağınızla ilgilenir. Ancak bu senaryo asla özgürlüğe, değişime veya gelişime izin vermez. Siz hayatın içinde büyürken, olgunlaşırken ve sınırlarınızı keşfederken narsist çok eski, travmatik ve donmuş bir çocukluk yapısında asılı kalır. Bir oyuncu artık rolünü oynamıyorsa narsist hemen oyuncu kadrosunu değiştirir ama sergilediği oyun hep aynı bayat oyundur. Gerçek takıntı, narsist o tanıdık manipülasyon cümlelerinden birini kurduğunda ve siz artık o zehirli oltaya gelmediğinizde başlar. Çok hassassın, sen delisin, bensiz hiçbir şeysin dediğinde, siz kendinizi savunma ihtiyacı duymadan sadece bir yabancıya bakarmış gibi tarafsız bir şekilde baktığınızda, narsistin yörüngesinden ışık hızıyla çıkmış olursunuz.
Onlar için nefret edilmek veya suçlanmak bile hala bir önem ve bağlantı biçimidir. Ancak anlamsızlık ve önemsizlik narsistin asla tahammül edemediği bir varoluşsal yok oluştur. Siz oyunun dışına çıktığınızda narsist o süslü maskesinin altında sakladığı o korkunç, boş ve karanlık gölge tarafıyla yüzleşmeye mecbur kalır. Sizi karalamaya çalışması, hakkınızda asılsız hikayeler uydurması aslında sizinle ilgili değildir. Bu, narsistin kendi çirkinliğiyle yüzleşmemek için verdiği beyhude bir savaştır. Bu aşamada saplantı artık bir aşk değil, bir gözetim faaliyetidir. Sizi takip ederler. Çünkü bir zamanlar mutlak otoriteleri altında olan birinin artık bağımsız, mutlu ve kendi ayakları üzerinde duran bir varlık olarak var olduğunu kabul etmek, onların ego yapısını paramparça eder. Sizin istikrarınız, narsistin herkes bana bağımlıdır ve herkes eninde sonunda diz çöker şeklindeki temel yaşam inancını kökten çürütür. Sosyal medyayı bir hayalet gibi takip etmeleri veya ortak tanıdıklar üzerinden hakkınızda hafiye gibi bilgi toplamaları, o kopardığınız bağın aslında hala bir yerlerde sarktığına dair kendilerini ikna etme çabasıdır. Sizin yıkılmadığınızı görmek, onların tüm dünya görüşünü tehdit eden bir kanıttır. Narsist için unutulmak, psikolojik olarak yok sayılmakla eşdeğerdir. Sizin iç dünyanızda artık bir yer işgal etmediklerini anladıklarında, narsistin tüm sahnesi kararır ve spot ışıkları söner. Bu yüzden imajınızı zihinlerinde sürekli çarpıtarak canlı tutarlar. Sizi nankör, aldatan veya bozulmuş biri olarak yaftalamaları, eğer o bu kadar kötü biri ise benim gücüm hala yerinde diyebilmek içindir. Sizin açınızdan en büyük tehlike, narsistin bu sessiz takıntısını bir gurur meselesi yapmak ve acaba hala beni düşünüyor mu diye merak etmeye başlamaktır. Bu soruyu sorduğunuz ve onun profiline gizlice baktığınız her an narsistin saplantısı gizli amacına ulaşmış ve sizi tekrar o karanlık kuyuya, kendi kaotik yerçekimine çekmiş demektir. İnsanlar genellikle bu narsistik döngünün ne zaman kesin olarak sona ereceğini merak ederler. Ancak bu döngü aslında sizinle narsist arasında değil, narsistin kendi hastalıklı psikolojik yapısının içinde sonsuz bir döngü şeklinde döner. Narsist, yaşadığı deneyimlerden ders alamaz, sorumluluk kabul edemez ve kayıpları yas tutarak bütünleştiremez. Bu yüzden döngü asla bitmez.
Onlar için her ayrılık, egoda açılmış derin bir yaradır ve bu yarayı hemen yeni bir kurban, kaynak ile yamarlar. Yeni kişi sizin yerinizi doldurmaz. Sadece narsistin kendi içindeki o dipsiz boşluğa bakmasını engelleyen geçici bir maskedir. Gerçekten özgürleşmiş bir empat için bu döngünün narsiste bitip bitmemesi artık bir önem taşımaz. Gerçek kurtuluş, narsistin sizi unutmasıyla veya bırakmasıyla gelmez. Gerçek kurtuluş, sizin o hikayeyi artık bir sonuca bağlama, ondan bir özür alma veya haklılığınızı kanıtlama ihtiyacı duymamanızla gelir. Geçmiş artık adalet aradığınız bir savaş alanı olmaktan çıktığında, şimdiki zamanınız narsistin zihninde olup bitenler, bitenlerle ölçülmediğinde gerçekten özgürleşirsiniz. Narsist kendisini eskisi gibi yansıtan bir ayna bulamadığında, Jung'un tabiriyle kendi gölgesiyle baş başa kalır. Bu çöküş onları fiziksel olarak yok etmez ama kalıcı olarak eskisinden daha boş, daha parçalanmış ve daha sahte bir hale getirir. Sizin sakinliğiniz bir taktik değil, bir karakter duruşu olduğunda narsist o aşılmaz duvara çarpar ve kendi karanlığında kaybolur. Sizin imajınız, narsistin hayatında asla çözülmemiş bir paradoks olarak kalacaktır. Bu sizin ne kadar özel olduğunuzla ilgili değildir. Bu narsistin kendi gerçeğini sizin üzerinizden görme dehşetiyle ilgilidir. Onların dünyasında sessizce solup giden bir eski fotoğraf olmak yerine, her bakışta narsiste kendi yetersizliğini hatırlatan sarsılmaz bir anıt gibi kalırsınız. Çünkü siz kaçıp gitmediniz. Siz sadece artık o karanlık odayı kendi ışığınızla aydınlatmayı reddettiniz. Ve narsist için en büyük ceza, sizin mutluluğunuzun artık onun varlığına ya da yokluğuna bağlı olmadığını görmektir. Eğer bu düşünceler ruhunuzun o uzun süredir kilitli kalmış odalarında bir ışık yaktıysa, eğer bu video size o bitmek bilmeyen izlenme ve hatırlanma arzusunun aslında sizi nasıl görünmez bir hapishanede tuttuğunu fark ettirdiyse, sizden küçük ama devrim niteliğinde bir ricam var. Aşağıdaki yorumlar bölümüne artık bir başkasının karanlık senaryosunda sessiz bir figür olmayı reddettiğinizi ve kendi hayat hikayenizin tek yönetmeni olduğunuzu ilan eden şu güçlü cümleyi yazın. Kendi senaryomdayım. Bu yorumla dışarıdan gelen o takıntılı ve sömürücü bakışlara olan ruhsal ihtiyacınızı kestiğinizi ve kendi sarsılmaz içsel egemenliğinize döndüğünüzü bizimle paylaşın.
Ayrıca Jungian derinlik psikolojisi, narsistik manipülasyonların anatomisi ve ruhsal bireyselleşme yolculuğuna dair hazırladığımız bu derin içerikleri kaçırmamak için Özgür Zihin YouTube kanalına abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Unutmayın, en büyük zafer narsisti değiştirmek veya onu pişman etmek değil. Sizin artık narsistin varlığını veya yokluğunu zihninizde bir milim bile kıpırdatmayacak kadar tam ve bütün olabilmenizdir.